1881 Pinokyo hikayesinin ana teması asla yalan değildi. Yazar Carlo Collodi son derece üretken hicivci bir yazar ve gazeteciydi. Siyasi ve kültürel yayınlar üzerinde çalıştı ve ülkesinin liderlerini rahatsız eden bir eleştiriydi. Tüm bunlardan etkilenen Pinokyo, eğitimin öneminin bir sembolü ve sivil itaatsizliği çağıran bir ifade olmak istedi. Pinokyo'nun karakteri okula gitmeyi reddettiği için bir felaketten diğerine gidiyordu. Ve Cibito onu şımartarken bu tahta çocuk pervasız davranıyordu. Hatta yaratıcısını tekmeledi, peruğunu çaldı ve görünüşe göre Cibito keldi ve kötü muamele ve kötü muamele nedeniyle hapse girdi. Günümüzde pek çok kişinin bildiği cadı kuklasının aksine orijinal Pinokyo nankör ve tembel bir karakterdi ama tüm hareketlerine rağmen Cibito'dan sevgi gördü. Hikayenin benzer bir sonla bittiği, balinanın yerine köpek balığı konduğu doğrudur. Boyutu bilinmiyor ama tam bir Gibito taşıyabilecek kadar büyüktü. Pinokyo dersini alır ama ders çocukların her zaman doğruyu söylemesi gerektiği değil, eğitimin temel olduğuydu. Onu gerçek bir kukla olmaktan toplum ve siyasilere kurtarabilecek, eğitim ve hikayede olduğu gibi yükleme eşeğine dönüştürecek çalışkanlık. Eğitim, insanın başkalarının elinde oyuncak olma şeklidir. Pinokyo'ya neden bu isim verildi? Orijinal hikayede çam ağacından Cibito yapan çocuktu. Yazar bir isim seçerken Pino, ahşabın çıkarıldığı ağaç ve Occhio, İtalyanca göz için bir kelime, sözcüklerini birleştirdi. Böylece Pinokyo adının gerçek anlamı çam gözüdür, İsmi İspanyolcaya çevirdiğinde anlamını yitiren iki kelimenin birleşimidir.